Merhaba, bu videoda sizlerle radyo projesi yapacağız. Hemen neler kullanacağımızı inceleyelim. Pinoo kartımız, potansiyometre modülümüz var. Modülümüzü çevirdikçe farklı şarkılardan oluşan bir radyo oluşturmuş olacağız. Hemen bağlantımızı kurarak işe başlayalım. Potansiyometre modülümü sekiz numaralı kapıya bağlıyorum. Artık bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. U S B bağlantımı kuruyorum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde canlı modda çalışma yapacağım çünkü müzik çalmasını istiyorum. Bunun için internetten sevdiğiniz müzikleri indirebilirsiniz. W A V formatında olmasına dikkat edin lütfen. Öncelikle kart modelimi Pinoo Uno olarak seçiyorum. Ardından karta bağlan diyerek bağlantı portumu seçeceğim. Editöre git diyorum. Kart yazılımı yükle diyerek Pinoo karta daha önceden yüklediğim kodların silinmesini, programla haberleşmesini sağlıyorum. Süper, yükleme işlemimiz tamamlandı. Öncelikle benim internetten indirdiğim seslerin yüklemesini yapalım. Burada sizler isterseniz kendi kütüphanesinde bulunan sesleri de kullanabilirsiniz. Şöyle döngülerde daha uzun sesler bulacaksınız. Farklı melodiler burada var. Ben sesler sekmesine dışarıdan ses yükle diyerek bilgisayarıma indirdiğim sesleri ekliyorum. üç aralıkta üç farklı ses çalmasını sağlayacağım. Siz burada daha fazla ses ekleyerek aralıkları değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi W A V formatı olmasına dikkat edin lütfen. Kodlamaya geçiyorum. Öncelikle bir değişken tanımlaması yapalım. Bu değişkenimizi sürekli tekrarların içine alacağım. Değişken değerleri sürekli tutuluyor olsun. Frekans diyelim adına. Frekans değişkenimiz potansiyometreden gelen değer olsun. Potansiyometre değeri all diyorum. sekiz numaralı kapıya bağlamıştım. Bu şekilde düzenliyorum. Şu an çalıştırdığımda potansiyometreyi çevirdikçe bu değerin değiştiğini görebiliyorum. Şimdi bazı aralıklar belirleyelim ki o aralıklarda farklı müzikler çalmasını sağlayalım. Mesela sıfır ile dört yüz arasında bu arkadaşım eşek çalsın. dört yüz ile sekiz yüz arasında dans müziği çalsın gibi. Bunun için yine bir olay ekleyip sürekli tekrarla bloğumu alıyorum. Öncelikle bir eğer yapısı alacağım.
Operatörlerden ve bağlacını alıyorum. Ardından büyüktür ve küçüktür operatörlerimi aldım. Burada frekansı kontrol ediyor olacağım. Çünkü o zaten potansiyometreden gelen değerleri tutuyordu. Böyle bir değişken tanımlamasaydık direkt burada potansiyometre değeri oku komutunu da kullanabilirdik. Şimdi sıfırdan büyük ve dört yüzden küçükse diyelim. Yani sıfır ile dört yüz arasında bir değerse seslerden sesini başlat komutunu alıyorum. Burada eklediğim e, sesler mevcut. Kaydet diyerek kendi sesinizi de kaydedebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşım eşek sesini başlat dedim. Burada sadece dikkat etmem gereken diğer frekanslarda şarkı çalmaya devam etmesin diye olana kadar bekle komutunu kullanmak. Burada da veya bağlacını kullanarak buradaki operatörleri kopyalayacağım. Frekans böyle çapraz bir işlem yapacağız. dört yüzden büyük olduğunda veya sıfırdan küçük olana kadar bekle. Bu durumda tüm sesleri durdur diyeceğim. Ki ben sadece sıfır dört yüz aralığında arkadaşım eşek sesini duyayım. İşte dört yüz ona getirdiğimde potansiyometreyi diğer sese geçebileyim, bir karmaşıklık olmasın. Eğer kodunun kopyasını çıkarıyorum. Aynı mantığı burada farklı aralıklarla yapacağım. Mesela burada dört yüz ile sekiz yüz arasındaki değerim olsun, çevirdiğimdeki değer. Bu kez arkadaşım eşek yerine dans müziği sesini başlatalım. Bu kez burada yapmam gereken sekiz yüzden büyük veya dört yüzden küçük olduğu durumda buradaki sesi durduruyor olması. Hemen bunu da yerleştiriyorum. Yine kopyasını aldım. Dediğim gibi ben üç ses seçtiğim için bu şekilde yaptım. Siz beş ses seçtiğinizde aralıkları sıfır, iki yüz, iki yüz, beş yüz gibi böyle farklı değerler tabii ki verebilirsiniz. Burada da sekiz yüz ile bin yirmi üç arasında değer verelim. Zaten maksimum o kadar alıyor. Diğer aralıklarda da tüm sesler duracak. Burada da yılbaşı sesini seçelim. Farklı müzikleri duyuyor olalım. Hemen başlatıyorum. Tabii sesimizi açalım.
Şöyle bir çevirdim. Şu an sıfır dört yüz aralığındayım. Arkadaşım eşek sesini duyuyorum.
Eller yukarı, eller aşağı.
Şu an dört yüz sekiz yüz aralığındayım. Dans müziğini duyuyorum. sekiz yüz bin yirmi üç arasında da yılbaşı sesini duyuyorum. Çeviriyorum yine.
Eller yukarı.
Hemen farklı müziğe geçtim. Süper. İstediğimiz şekilde çalışıyor. Sizler de e, projeyi oluşturup dediğim gibi farklı sesler de ekleyerek bir radyo tasarımı içerisine potansiyometre düğmeyi yerleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.